Merhaba arkadaşlar, bugün iklim ve hava olaylarını anlatacağım. Önce hava olayları, ardından iklimi ve böylece bütün üniteyi, birinci üniteyi bitirmiş olacağız. Hava olaylarını anlayabilmek için arkadaşlar öncelikle atmosfer kavramını tanımamız gerekiyor. Çünkü atmosfer dediğimiz şeyin içinde gerçekleşiyor şimdi bahsedeceğimiz hava olayları. Atmosfer nedir? Gençler kabaca dünyayı şu şekilde çepeçevre saran bir hava tabakasıdır. Yani atmosfer dediğimiz şey bildiğimiz havadır arkadaşlar. Bu havanın içinde çeşitli gazlar var. Mesela azot gazı, e, oksijen gazı, oksijen, sonra su buharı ve karbondioksit gibi karbondioksit gibi çeşitli gazlar var arkadaşlar. Tabii bu gazların dışında da başka değişik asal gazlar da bulunur. Ama bizim için bu gazlar önemli olabilir arkadaşlar. Bu gazların atmosfer içinde olduğunu bilelim. Hava olayı nedir peki? Bir bölgede kısa bir süre içinde gerçekleşen rüzgar, yağmur, dolu, kar gibi hava koşullarına hava olayı diyoruz arkadaşlar. Ve hava olayları gençler daha dar alanda etkisini gösterir. Mesela İstanbul kar yağışlı, Ankara yağmurlu gibi çok daha dar alanda etkisini gösteren olaylara hava olayı diyoruz. Değil mi? Bakın İstanbul gibi dar bir alanda etkisini gösteriyor. Hatta bir şehrin küçük bir bölümünde bile etkisini gösterebilir. Mesela İstanbul'un bir semtine yağmur yağarken diğer semtine yağmur yağmayabilir. Ya da iki komşu köyden birisine yağmur yağarken diğerine yağmayabilir. Yani bu kadar dar alanda etkisini gösterir hava olayları. Hava olayları kısa süre içinde değişkenlik gösterebilir. Mesela sabah yağmur yağarken öğleden sonra hava güneşli olabilir arkadaşlar. Bir gün içinde birden fazla hava olayı gerçekleşebilir. Demin söylediğim gibi hava sabah yağmurlu, öğleden sonra güneşli olabilir. Akşam rüzgarlı olabilir gibi kısa süre içinde değişkenlik gösterebilen, hatta bir gün içinde birden fazla hava olayı yaşanabiliyor değil mi gençler? İşte bu tür olaylara biz hava olayı diyoruz. Yani bu hava olaylarının özellikleri şimdi söylediklerim. Hava olaylarından bahsedilirken bulutlu, sisli, yağmurlu, güneşli ya da açık gibi ifadeler kullanılır. Şimdi bu hava olaylarının özelliklerini anlatıyorum. Çünkü iklimde bu tür özellikler yok gençler. Yani iklim dediğimiz kavram daha geniş bir bölgede etkisini gösterecek, daha uzun yıllar boyunca araştırmalar yapılacak gibi. Hava olayları dar bir alanda etkisini gösteriyor. Kısa sürede değişkenlik gösteriyor. Bir gün içinde farklı hava olayları yaşanabiliyor. İşte rüzgarlı, yağmurlu, dolu yağıyor, kar yağıyor gibi ifadeler hava olayını anlatmaya çalışır bize. O halde devam edelim. Gelelim hava olaylarına nasıl meydana geldiğine. Su buharının yoğunlaşmasıyla meydana gelen hava olaylarını biraz konuşalım arkadaşlar. Bakın yağmur, kar, dolu, çiğ, kıra, sis gibi hava olayları su buharının yoğunlaşmasıyla meydana gelir. Yani bu hava olaylarının meydana gelmesi için ortamda su buharının olması lazım. Mesela yağmur nasıl meydana geliyor? Bakın yeryüzünden buharlaşan su atmosferdeki soğuk hava tabakalarıyla karşılaştığında ısı vererek yoğuşur ve su damlacıklarını oluşturur. Bu su damlacıkları yer çekimi etkisiyle yeryüzüne düşer. Bu olaya yağmur denir arkadaşlar. Yani yağmur oluşabilmesi için gökyüzünde bir su buharının olması lazım. Bu su buharı soğuk havanın etkisiyle, yani yukarılarda gökyüzünde atmosferin yeryüzüne uzak olan bölgelerinde daha soğuk bir hava tabakasıyla karşılaşır.
Yoğuşur, yani yoğuşmak demek ne demek? Gaz halden sıvı hale geçmek demek. Su buharı yoğuşur, su damlacıklarını oluşturur. Bu su damlacıkları da yer çekimi kuvvetinin etkisiyle yeryüzüne düşer. Biz bu olaya yağmur adını veririz. Peki kar nedir? Bakın, havadaki su buharı soğuk havanın etkisiyle buz kristallerine dönüşür. Bu kristaller birleşerek kar olarak yeryüzüne düşer. Gençler bakın, burada karın tanımında buz kristalleri önemli bir ifade. Çünkü bazen sorularda hava olayının tanımını veriyor. Bu hava olayı nedir diye soruyor. Siz kar olduğunu çıkarabilmeniz için ifadede buz kristali geçiyorsa, bakın kristal geçiyorsa buna kar diyebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim dolu neymiş? Nemli hava kütlesindeki yağmur damlacıklarının aniden soğuyarak donması sonucu buz tanecikleri oluşur. Bu tanecikler yeryüzüne dolu olarak düşer. Burada da yine buz tanecikleri kavramı dikkatinizi çekmesi gerekiyor. Yağmur damlacıkları aniden soğuyarak buz taneciklerini oluşturuyor ve bu buz tanecikleri yeryüzüne düşüyor. Biz bu olaya dolu diyoruz arkadaşlar. Dolunun tanımında da buz tanecikleri dikkatinizi çeksin. Ve bu bahsettiğimiz yağmur, kar, dolu gibi hava olayları, dikkat edin, gökyüzüne yakın yerlerde gerçekleşen hava olayları arkadaşlar. Bunu neden söylüyorum? Çünkü yeryüzüne yakın yerlerde gerçekleşen hava olayları ve gökyüzüne yakın yerlerde gerçekleşen hava olayları diye bir ayrım var. Bu ayrımı iyi yapın diye tek bir sayfada anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani karşılaştırmalı olarak görelim diye. Şimdi gelelim yeryüzüne yakın yerlerde gerçekleşen hava olayları nelermiş? Mesela çiğ olayı. Çiğ olayı nedir? Yeryüzüne yakın yerlerdeki su buharının soğuk cisimler üzerinde yoğunlaşması sonucu oluşan su damlacıklarıdır. Bu defada su buharı yeryüzüne yakın yerlerde bulunuyor ve yeryüzünde bulunan kendisinden daha soğuk bir cisme temas ettiğinde aniden yoğuşup su damlacıklarını oluşturuyor. Bu olaya biz çiğ adını veriyoruz arkadaşlar. Peki kırağı nedir? Kırağı yeryüzüne yakın yerlerdeki su buharı çok soğuk cisimlere temas ettiğinde sıvı hale geçmeden buza dönüşür ve cisimler üzerinde birikmesiyle kırağı oluşur. Bu defa su buharı kendisinden çok daha soğuk olan bir cisme çarpıyor ve aniden katı hale geçiyor. İşte bu olaya biz kırağı diyoruz. Zaten görsele de bakarsanız biraz kara benziyor ama bu kar değil arkadaşlar. Kırağı genellikle sabah saatlerinde soğuk havalarda karşımıza çıkar. Bazılarınız bunu kar zannedebilirsiniz ama bu kar değil, kırağıdır. Gelelim sis nedir? Havadaki su buharının yeryüzüne yakın yerlerde yoğuşmasıyla çok küçük su damlacıkları veya buz kristallerini oluşturur. Bunların havada asılı kalarak oluşturduğu yüzey bulutlarına sis adı verilir. Sis olayında yine su buharı var ama bu defa çok çok küçük su damlacıkları oluşuyor ve bu su damlacıkları havada asılı halde kalabiliyor arkadaşlar ve göz gözü görmez hale geliyor. Biz bu hava olayına sis adını veriyoruz. Ve yine bu saydığımız çiğ, kıra, sis gibi hava olayları nerede gerçekleşiyor? Yeryüzüne yakın yerlerde gerçekleşen Hava olaylarıdır arkadaşlar. Aşağıda bir notumuz var. Yağış oluşabilmesi için yeryüzü ve yağış oluştuğu seviye arasında belirli bir sıcaklık farkı ve yeterli nem olması gerekir. Zaten bu hava olaylarının gerçekleşebilmesi için nem olması lazım arkadaşlar. Zaten su buharı dediğimiz şeyin diğer adı nemdir. Tabii ki bir sıcaklık farkının da olması lazım hava olaylarının gerçekleşebilmesi için. Çünkü yağışın oluşabilmesi için yeryüzü ve yağışın oluştuğu seviye arasında belirli bir sıcaklık farkı olması lazım. Yani bir taraf biraz soğuk, bir taraf biraz daha sıcak olması lazım, değil mi? Çünkü biz bu hava olaylarından bahsederken ne diyoruz? Su buharı soğuk hava tabakasıyla karşılaşır ve yoğuşur. Böylece yağmur yağar ya da böylece kar yağar diyoruz, değil mi? Ne demeye çalıştığımız biraz kafanızda oturmuştur artık. Dikkat edin, bu anlattığım hava olayları su buharının yoğuşmasıyla meydana gelen hava olayları. Hocam peki su buharının yoğunlaşmasıyla meydana gelmeyen hava olayı var mı? Evet var arkadaşlar. Mesela rüzgar su buharının yoğunlaşmasıyla meydana gelmeyen bir hava olayı. Rüzgar meydana gelebilmesi için basınç farkı olması lazım. Yani sıcaklık farkı olması lazım. Sıcak farkının etkisiyle de basınç farkı olması lazım. Böylece rüzgar oluşur. Rüzgar sorularda sıkça sorulan bir hava olayıdır gençler. Bu yüzden rüzgarı ayrı bir videoda anlattım. Bu videoda rüzgarın genel bir tanımını vereceğim. Fakat detaylı anlatımı başka bir videoda olacaktır arkadaşlar. Devam edelim biz buna. Evet gençler, genel tanım itibariyle rüzgar nedir? Havanın yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru yatay hareketine rüzgar denir. Rüzgar dediğimiz hava olayının oluşması için su buharının yoğuşmasına gerek yok arkadaşlar. Sıcaklık farkından dolayı yüksek basınç alanı ve alçak basınç alanı oluşur. Havanın yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru yatay yönlü yaptığı harekete biz rüzgar deriz. Tabi rüzgar bu anlatımda kısıtlı değil arkadaşlar. Rüzgarın nasıl oluştuğunu, yüksek basınç alanının ne demek olduğunu, alçak basınç alanının ne demek olduğunu, basınç alanının ne demek olduğunu ve bu basınç alanlarının meydana gelmesi için neler yaşandığını oynatma listesinde yine hemen bu videonun altında bulabilirsiniz arkadaşlar. Rüzgar nasıl oluşur isimli bir video olacaktır. Bu videoda rüzgarın nasıl oluştuğunu detaylı bir şekilde anlatmıştım zaten. O videoyu bulup izlersiniz. Bulmanız için de ben hemen oynatma listesinde bu videonun altına koyarım. Linkini de açıklamalar kısmına eklerim. O videoyu mutlaka izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü rüzgarı anlayabilmek için, rüzgar sorularını çözebilmek için burada verdiğim ifade yetmez. Ben video uzamasın diye rüzgar nasıl oluşuru ayrıca bir videoda anlattım. Rüzgar sorularını çözebilmeniz için o videoyu mutlaka izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. O halde şöyle bir çizik çekelim ve biz kaldığımız yerden devam edelim. Atmosferde bulunan su buharının miktarı, basınç farkı ve sıcaklık değişimi hava olaylarının oluşmasında ve değişmesinde etkilidir. Tabii ki su buharının miktarı, değil mi, etkili olacaktır hava olaylarının oluşmasında. Eğer su buharı çok fazla olursa yağış görülme ihtimali artar. Eğer su buharı azsa yağış görülme ihtimali tabii ki azalır. Tabii ki basınç farkı da yine hava olaylarının meydana gelmesi için etkili. Tabii en önemlisi sıcaklık farkının olması lazım arkadaşlar. Sıcaklık farkı olmalı ki hava olayı gerçekleşsin diyoruz. Bakın, hava olayını inceleyen bilim dalına meteoroloji denir. Meteoroloji ile ilgili çalışmalar yapan uzmanlara ise meteorolog denir. Meteoroloji neymiş? Hava olaylarını inceleyen bilim dalına meteoroloji diyoruz. Meteorolog ise işte bu bilim dalıyla uğraşan, hava olaylarıyla ilgili çalışmalar yapan uzmanlara meteorolog adını veriyoruz. Tabii ki hava olayları önceden tahmin edilebilir arkadaşlar. Biz televizyonu açıp hava durumunu izlemiyor muyuz?
Evet, hava durumu bize neyi bildirir? Sonraki günlerde yaşanabilecek hava olaylarını bildirir. Demek ki hava olaylarını önceden tahmin edebiliyoruz gençler. Evet, geldik iklime. İklim nedir? Geniş bir bölgede uzun yıllar boyunca gözlemlenen hava olaylarının ortalamasına iklim denir. Bir yerin iklim koşullarının belirlenebilmesi için en az otuz beş kırk yıllık gözlem verilerine ihtiyaç vardır. Yani gençler, bir bölgenin iklimini belirleyebilmek için en az otuz beş kırk yıl boyunca gözlem yapmak gerekir. Değil mi? Peki hava olayları dar bir bölgede kısa zamanda gözlemlenirken iklim çok daha geniş bir bölgede uzun zaman içinde gözlemlenen hava olaylarının ortalama durumudur. Dikkat edin, hava olayları dar bir bölgede kısa zaman içinde gözlemleniyor. Fakat iklim çok daha geniş bir bölgede uzun zaman içinde gözlemleniyor. Ne demek çok daha geniş bir bölge? Mesela Doğu Anadolu bölgesi iklimi, değil mi? Doğu Anadolu bölgesi gibi geniş bir bölge. Ya da Karadeniz iklimi deriz, değil mi? Karadeniz bölgesinde etkisini gösteren iklimdir. Yani böyle geniş bir bölgede etkisini gösterir iklim dediğimiz kavram. Fakat hava olayları daha dar bölgede etkisini gösterir. Bir şehirde ya da bir şehrin ilçesinde etkisini gösterir. Yani bu kadar dar bir alanda bile hava olayları etkisini gösterebiliyor arkadaşlar. Ve hava olaylarını gözlemleyebilmek için uzun yıllar gözlem yapmanıza gerek yok. Pencereyi açarsınız, bakarsınız yağmur yağıyor. Bugün hava yağmurlu dersiniz, değil mi? Bu bir hava olayıdır. Fakat bir bölgenin iklimi hakkında konuşmak için uzun yıllar gözlem yapmanız gerekir. Uzun yıllar boyunca bakarsınız bölgeye, uzun yıllar boyunca gözlemlersiniz. Mesela Karadeniz iklimi ile ilgili ne denir? Kışlar ılık ve yağışlı geçer denir, değil mi? Yani Karadeniz ikliminde kışlar ılık ve yağışlı geçiyormuş. Buna nasıl karar veriyorlar? bir iki günde ya da üç beş yılda karar vermiyorlar ki. Bakıyorlar uzun yıllar boyunca kış ayları ılık geçiyor ve devamlı yağış yağıyor. Ve bu olay otuz beş kırk yıl boyunca devam ediyorsa işte o zaman diyorlar ki Karadeniz ikliminde kışlar ılık ve yağışlı geçer diyorlar. Değil mi? Uzun süre gözlem yapılması gerekiyor. Bir bölgenin ikliminin belirlenmesinde o bölgenin coğrafi konumu, yani bölgenin nerede olduğu, deniz seviyesine olan uzaklığı, yani deniz seviyesine uzaklığı derken denize olan uzaklığından bahsediyoruz. Deniz seviyesinden yüksekliği, yani bu bölge deniz seviyesinde mi, deniz seviyesinden çok mu yüksekte gibi özellikleri bölgenin ikliminin belirlenmesinde etkili oluyor arkadaşlar. Bir diğer etmen nedir? Yer şekilleri, yani bölgede dağların uzanış doğrultusu nasıl, bölgenin bakı durumu nasıl gibi etmenler nedir? Bölgenin ikliminin belirlenmesinde etkilidir arkadaşlar. Şimdi az çok iklim ve hava olayları arasındaki farklar biraz kafanızda oturmuştur diye düşünüyorum. Devam edelim, bakalım daha neler öğreneceğiz. Gelelim ülkemizde görülen iklim türleri nelerdir? Ülkemizde üç tane iklim türü görülüyor arkadaşlar. En geniş alanda karasal iklim, bakın burada tarıyorum. Daha sonra Akdeniz iklimi ve Karadeniz iklimi olmak üzere üç tane iklim görülüyor. Karasal iklim nedir? Bakın ülkemizde en yaygın görülen İklimdir. Çünkü geniş bir bölgede görülüyor. Karasal iklimde kışlar soğuk ve kar yağışlıdır. Yazlar ise sıcak ve kuraktır arkadaşlar. Bitki örtüsü bozkırdır. İç Anadolu bölgesinde, Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinde yaşayan insanlar bilir. Kışlar soğuk olur ve kar yağışlı olur. Hani Güneydoğu'da daha kar yağışlı olmuyor ama Doğu Anadolu bölgesinde ve İç Anadolu bölgesinde soğuk ve gerçekten kar yağışlı olan bir iklimdir karasal iklim. Peki Karadeniz iklimi nedir? Bakın her mevsim yağış görülebilir. Bunu da Karadeniz arkadaşlar çok iyi bilir. Orada her mevsim yağış görülme ihtimali vardır bakın bu iklimde. Karadeniz ikliminde en fazla yağış sonbaharda düşer arkadaşlar ve Karadeniz kıyı şeridinde görülür. Bakın şekilde de görüyorsunuz. Karadeniz kıyı şeridi boyunca Karadeniz iklimi görülüyor. Kışlar ılık ve yağışlıdır. Bitki örtüsü nedir? Ormandır arkadaşlar. Gelelim Akdeniz iklimine. Akdeniz ikliminde yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı. Ege ve Akdeniz kıyı şeridinde görülür. Bakın Akdeniz iklimi diyoruz ama sadece Akdeniz'de değil. Dikkat edin, Ege ve Akdeniz kıyı şeridinde görülen bir iklim türüdür. Bitki örtüsü nedir? Akdeniz ikliminin bitki örtüsü de makidir arkadaşlar. Dikkat edin, ülkemizde görülmeyen bazı iklim türleri var. Bunlar neler? Çöl iklimi, savan iklimi gibi iklim türleri ülkemizde görülmüyor. Ülkemizde sadece karasal iklim, Karadeniz iklimi ve Akdeniz iklimi görülüyor arkadaşlar. Peki devam edelim. İklimin nasıl oluştuğunu ve iklimi inceleyen bilim dalına iklim bilimi, diğer adıyla klimatoloji adı verilir arkadaşlar. İklim bilimiyle ilgili çalışmalar yapan uzmanlara ise iklim bilimci ya da klimatolog adı verilir arkadaşlar. Hava olaylarını inceleyen bilim dalına ne deniyordu? Meteoroloji. Hava olaylarını inceleyen bilimle ilgilenen insanlara ne deniyordu? Onlara da meteorolog deniyordu. Burada nedir? İklim bilimi, diğer adıyla klimatoloji. Bu işi yapan, bu işte uğraşan bilim insanlarına ise iklim bilimci ya da diğer adıyla klimatolog adı veriliyor arkadaşlar. Bu karşılaştırmalar sorularda sorulabilir. Bunlara dikkat edin. Zaten meteorolojiyi biliyoruz. Meteorolog da bu işte uğraşan insanlar. Yeni öğrendiğimiz nedir? İklim bilimi diye bir bilim dalı var. Bunun diğer adı da klimatolojidir. Bu işte uğraşan insanlara da iklim bilimci, diğer adıyla da klimatolog adı verilir diyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi biraz da iklim ve hava olayları arasındaki farklar hakkında konuşalım. Karşılaştırma olarak gidelim. Bakalım iklim nedir? Geniş bir bölgede etkilidir arkadaşlar iklim. Fakat hava olayları daha dar alanda görülür. Günlük hava olaylarının en az otuz beş kırk yıllık ortalamasına iklim diyoruz biz. Fakat hava olayları günün belirli saatlerinde yapılan gözlem sonuçlarıdır. İklimle ilgilenen bilim dalına iklim bilimi, diğer adıyla klimatoloji denir. Hava olaylarıyla ilgilenen bilim dalına meteoroloji adı verilir. İklimle ilgili çalışmalar yapan, yani iklim bilimiyle alakalı çalışmalar yapan uzmanlara iklim bilimci, diğer adıyla klimatolog, hava olaylarında çalışmalar yapan uzmanlara meteorolog adı verilir. Yani meteoroloji ile ilgili, meteoroloji bilim dalında çalışma yapan uzmanlara meteorolog denir. İklimde değişkenlik azdır. Değişkenlik olacaksa bile uzun bir süreçte gerçekleşir. Hava olayları kısa sürede değişkenlik gösterebilir arkadaşlar. Bu sayfada iklim ve hava olayları arasındaki farkları konuştuk. Bunlar sorularda karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Bunları bilin, zaten zor değil, konuştuk. Öğrenilmesi kolay şeyler. Bilmenizde fayda var. Çünkü sorularda karşınıza çıkar. Durduk yere netleriniz düşmesin arkadaşlar diyoruz ve devam ediyoruz.
Evet, ünitenin son bölümü olan küresel iklim değişikliğinden bahsedelim ve birinci ünitemizi tamamen bitirelim arkadaşlar. Küresel iklim değişikliği nedir? Küresel iklim değişikliğini öğrenmek için önce tabii ki sera etkisini bilmemiz lazım. Sera etkisi nedir? Dünya atmosferinde bulunan sera gazları dünyadan yansıyan güneş ışınlarının bir kısmının uzaya çıkmasını engeller ve böylece dünyanın ısınmasına katkı sağlar. Bu olaya sera etkisi denir. Şimdi gençler şekle dikkatli bakarsanız güneş ışınları atmosferden geçerek şu şekilde dünyamıza ulaşır. Dünyaya ulaştıktan sonra dünya yüzeyine tekrar yansır ve atmosfer dışından uzaya gitmeye çalışır. Fakat atmosferde bulunan sera gazları bu güneş ışınlarının dünyadan yansıdıktan sonra atmosfer dışına çıkmasını engeller. Tabii ki tüm yansıyan güneş ışınlarını geri atmosferden dışarı çıkmak zorunda değil. Bir kısmı dünya atmosferinde kalması lazım ki dünya canlıların yaşamsal faaliyetlerini sürdürmesi için ihtiyaç duyduğu sıcaklığı koruyabilsin. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Güneş ışınları gelir, dünya yüzeyine çarpar ve atmosfer dışına çıkmak ister. Fakat sera gazlarından dolayı bazen bu güneş ışınları tekrardan dünyamıza yansır. Böylece sera gazları dünyanın ısınmasına katkı sağlar arkadaşlar. Yani güneşten gelen güneş ışınlarının bir kısmı atmosfer dışına yansıyarak geri gider. Bir kısmı sera gazlarından dolayı atmosfer içinde absorbe edilir ve kalır. Yani atmosfer dışına yansımaz. Yani şu şekilde gelir, tekrardan dünya yüzeyine yansır arkadaşlar. Bu olaya biz sera etkisi diyoruz. Sera etkisi öyle çok zararlı bir şey değil. Olması gereken bir şey. Çünkü dünya belli bir sıcaklıkta olması gerekiyor. Eğer bu sera gazları olmasaydı, yani sera etkisi olmasaydı dünya şu an olduğundan daha soğuk bir yer olabilirdi. Ama sıkıntı nerede? Eğer siz bu sera gazlarının miktarını artırırsanız sera etkisi olması gerekenin dışına çıkar. Küresel ısınma olur. Peki küresel ısınma ne? Bakın, insan etkileri sonucu atmosferde bulunan sera gazlarının miktarının artması dünyanın ortalama sıcaklığının yükselmesine sebep olur. Bu olaya küresel ısınma denir. Yani sera gazları miktarı atmosferde artarsa insan etkileri sonucunda, neden böyle söylüyorum? Başka canlılar bu sera gazlarını artırmıyor arkadaşlar. Bu sera gazlarını insanoğlu artırıyor. Atmosferde olması gerekenden fazla biriken sera gazları güneş ışınlarının atmosfer dışına çıkmasını engeller, daha çok engeller ve böylece dünya olması gerekenden çok daha fazla ısınır. Bu olaya tüm dünya ısındığı için küresel ısınma diyoruz. Küresel ısınmanın sonucu olarak da küresel iklim değişikliği meydana gelir. Küresel ısınmanın sonucu buzullarda erime, şiddetli fırtınalar, kuraklık gibi çevre sorunlarını meydana getirir. Küresel ısınmaya bağlı olarak tüm dünyada meydana gelen iklim değişikliğine küresel iklim değişikliği denir. Yani bağlantılı arkadaşlar. Yani bağlantılı arkadaşlar. Sera etkisi nedeniyle küresel ısınma meydana geliyor. Yani sera etkisi olması gerekenden fazla olursa küresel ısınma meydana gelir. Küresel ısınmanın bir sonucu olarak da iklim değişir. Küresel ısınma sonucunda meydana gelen iklim değişikliğine küresel iklim değişikliği diyoruz. Ve böylece birinci üniteyi tamamen bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Ünitenin soru çözüm videosunu kanala yüklerim ben arkadaşlar. Öncelikle üniteye güzel bir çalışın. P D F ders notlarını ben videonun açıklamalar kısmına bırakacağım.
Oradan alın, oturun, çalışın arkadaşlar. Daha sonra kendiniz biraz soru çözün. Soru çözüm videolarımızı izleyin. Böylece üniteyi daha iyi öğrenmiş, daha iyi pekiştirmiş olursunuz. Ardından ikinci üniteye geçersiniz arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.